İki basamaklı sayılar son rakamına göre ya kendinden bir önceki ya da bir sonraki onluğa yuvarlanır. Birler basamağındaki 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarından biri bulunan sayılar bir sonraki onluğa, 1, 2, 3, 4 rakamlarından biri bulunan sayılarsa bir önceki onluğa yuvarlanır. Örneğin 23 sayısını inceleyelim. 23 sayısında önceki onluk 20, sonraki onluk 30'dur. 23 sayısı sayı doğrusu üzerinde 20'ye daha yakındır. Bu nedenle 23 sayısının onluk olarak 20'ye daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde 26 sayısına bakalım. 26 sayısı sayı doğrusu üzerinde onluk olarak 30'a daha yakındır. Bundan dolayı 26 sayısını 30'a daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Ömer 10'un katlarını toplamaktadır. Ömer 50 artı 30 işlemini zihinden yapacaktır. Ömer 10'un katları toplanırken toplanan sayılardaki sıfırları atıyor. 5 artı 3 işlemini yapıp 8 sonucunu buluyor. Daha sonra da 8'in yanına bir sıfır yazıyor ve sonuç 80 oluyor. Gamze 48 artı 23 işleminin sonucunu tahmin edecektir. Gamze öncelikle 47'nin sayı doğrusu üzerinde 50'ye yakın olduğunu, 23'ün de sayı doğrusu üzerinde 20'ye yakın olduğunu belirliyor. Sayıları yakın oldukları onluklara yuvarlıyor. Bu yuvarlamaya göre 50 ile 20'yi topluyor. Sonuç 70 çıkıyor. Gamze 48 artı 23 işleminin sonucunu 70 olarak tahmin ediyor. 50 artı 20 eşittir 70 eder. Daha sonra 48 ile 23'ü toplayıp sonucun 71 olduğunu görüyor. Gamze'nin tahmin ettiği sonuç, toplama işleminin gerçek sonucuna oldukça yakın çıkmıştır. Dilan, 31 artı 56 işlemini zihinden yapacak. Dilan, 31'in sayı doğrusu üzerinde 30'a yakın olduğunu, 56'nın da sayı doğrusu üzerinde 60'a yakın olduğunu biliyor. Sayıların hangi onluğa yakın olduğunu öğrendikten sonra geriye bu onlukları toplamak kalıyor. O halde 30 artı 60 90 eder. Bundan dolayı sonuç 90'a yakın çıkacaktır. Daha sonra 31 artı 56 işlemini yaparak Dilan'ın tahminiyle sonucu karşılaştıralım. 31 artı 56 işleminin sonucu 87'dir. Dilan'ın tahmin ettiği sonuç, toplama işleminin sonucuna oldukça yakın çıkmıştır.